Merhaba, bu olayı yaşayan üç arkadaşız. Benim adım Kerim. Olayı yaşadığımda 28 yaşındaydım. Tuğkan abi 33 yaşındaydı. Osman da 29. Tanışma hikayemiz kripto parayla başladı. Sağdan soldan aldığımız tavsiyelerle büyük paralar kazandık. Birçok yemleme işinde dolandırılmadan ilk girip kazananlardan olduk. Elimizde iş kurmak için güzel sermaye vardı ama bizim işimiz kolay paraydı. Sürekli bu yönde ilerliyorduk. Ama kader oya, Tuğkan abinin yüzünden define işine girmeye karar verdik. Define üzerine uzun süre araştırma yaptıktan sonra illegal olarak yapmaya karar verdik. Para bölünsün istemedik. Türlü şekillerde define yerleri öğrenmeye çalıştık. Kazı yapıp durduk. Bulamayınca bu işte dolandırılmaya başladıkça yönümüzü değiştirdik. Söylentiler, tarihi yerleşim yerleri gibi kendi edindiğimiz bilgiler üzerine devam etmeye karar aldık. En sonunda Hatay'da bir bölgede sağlam duyumlar aldık. Ama çevrede yerleşim yeri olması nedeniyle işimiz zor olacaktı. Yine de bölgede araştırma yapmaya başladık. Kahvehaneye gidip insanların ağzından hikayeler dinledik. Yerli halktan bilgi aldık. Aramızda konuyu enine boyuna konuştuktan sonra artık kendi aramızda kesin gözüyle bakmaya başladık. Ev kiralayıp Hatay'a yerleştik. Eski, tarihi belgelere bakıp kazacağımız yeri ortalama olarak bulduk. Etrafında gecekondu evlerinin olması önümüzde büyük engel olmuştu. Hepsini kiralasak dikkat çekerdi. Başka türlü de çaremiz yoktu. Geceleri o bölgeye gidip insanların yattığı kalktığı saatleri incelemeye başladık. En uygun saati ortalama olarak belirledik. Gece 3 ile 4 arası bir Allah'ın kulu sokaklarda olmuyordu. İstisnai durumlar haricinde evlerin çoğunun ışıkları da kapalıydı. Bazı günler diğer günlere göre daha sakindi. Biz de tüm ayarlamaları yaptıktan sonra dedektör götürüp tam yeri bulmaya karar verdik. Bulursak işimizin rahat edeceğini biliyorduk. Günlerce, haftalarca aramalar yaptık. En sonunda ipucu bulduğumuz güne geldik. Bir yerden çok sağlam sinyal aldık. Şansımıza bahçeli bir evdi. Etrafında ağaç olması da işimizi kolaylaştırmak için bir nedendi. Ev sahibini bulup güzel bir fiyatla evini kiralayacağımızı söyledik. O da kiracılarını çıkarmak için zaman istedi. O iş için cebimizden 5000 lira para verdik. Ev sahibi biz parayı verince işkillense de pek umrunda olmadı. Birkaç ay yine burada kripto para işiyle ilgilenip zaman geçirdik. Tüm bu geçen zaman bir şeye hizmet ediyordu. Ev sahibi uyanmasın diye bekledik. Ev sahibine evin çok güneş aldığını, etrafını örtme teklifinde bulunduk. Adam bu noktada olayı çaktı. Hallederiz dedikten birkaç gün sonra akşamüstü ansızın ziyarete geldi. Kendince misafirliğe geldim dese de ilerleyen saatlerde o da kendini belli edecekti.
Çay içtik, sohbet muhabbet derken çok fazla bizimle alakalı sorular sormaya başladı. Durum böyle olunca Tuğkan abi kızdı. Adam da dökülmek zorunda kaldı. Yaptığımız konuşmada adam neden geldiğimizi anladığını söyledi. Sonra da buranın hikayesini anlattı. Eski bir hikayeymiş. Buna rağmen kendisi de birkaç kere kazma denemesinde bulunmuş. Birçok yeri derin olmadan kazmış. Bir şey bulamayınca vazgeçmiş. Artık olay açığa çıktığına göre adamı işe dahil etmekten başka çaremiz kalmamıştı. Sohbet derinleşmeye başladı. Herkes bir şey soruyordu. Adam buraya daha önce hiç dedektör tutmamıştı. Eğer işe engel olmayacaksa ona da pay vereceğimizi söyledik. Öbür türlü ne o bize ne de biz ona burayı yar etme taraftarı değildik. Adam kabul etmek zorunda kaldı. Tuğkan abi olmasa belki işler bu şekilde ilerlemeyebilirdi. Evin etrafına 2 metrelik saçtan duvarlar yaptırdık. Dedektörlerle birkaç yerden sinyal alınca o yerleri kazmaya karar verdik. Yan binaların ikinci katları evin arkasını gördüğü için bu işe de çare bulmamız lazımdı. Ne kadar ağaç olsa da çukur kazınca dikkat çekmeme şansı yoktu. Kazacağımız yeri işimiz bitince bir şekilde örterdik ama çıkan toprak her şekilde işimize engel olacaktı. Her akşam bir çare düşündük. Dikkat çekmemek tek kuralımızdı. Zaten ev sahibini başımıza bela olarak almıştık. Bir de yakalanırsak başımız belaya girerdi. Onca harcadığımız vakit boşa giderdi. En sonunda şu plana karar verdik. Evin arkasına malzeme konulacak oda görünümünde bir yer yapacaktık. Etrafı kapalı olacağı için rahat rahat kazabilecektik. Tek problem de çıkan topraktı. Onu da her sabah, sabah ezanı okunmadan önce çuvallara koyup arabayla atıp gelecektik. Her şeyi planladıktan sonra uygulamaya geçtik. İşin aksi yanı biz o yeri yaptırdığımızda ev sahibi bizimle kalmaya başladı. Bize güvenmediğini açık açık belli ediyordu. Biz de bu durumu kullanıp onu şoför yaptık. Çıkan toprağı o götürüp atacaktı. Hem buranın yerlisiydi, dikkat çekmezdi. Dökeceği yeri de bizden daha iyi bilirdi. Her şey hazır olduktan sonra kazmaya başladık. Tek seferde bir kişi kazma vurabildiği için işler yavaş ilerliyordu. İşin yavaş ilerlemesi bizi panik ediyordu. 21 gün boyunca dinlene dinlene kazdık. En sonunda gerçekten bir küp bulduk ama etrafında yılanlar ve akrepler vardı. Kulağımıza olmasa da zihnimize fısıltı sesleri geliyordu. Yaptığımız araştırmalardan biliyorduk. Bazı defineler, hatta çoğunluğu sahipli oluyordu. Bizim şansımıza da böyle bir şey denk gelmişti.
Ne yılan ne de akrepler yerinden kımıldamıyordu. En sonunda Osman kürekle yılanı kaldırıp attı. Atmasıyla geriye doğru düşmesi bir oldu. Osman'ı ayıltana kadar bir saat uğraştık. Ne yapalım ne edelim derken ev sahibini çağırdım. Gömünün başında tartışmaya başladık. Adam çözümü bulmasa bizim yapacağımız bir şey yoktu. Buralarda hocalık yapan biri var dedi. Arabayla almak için hocanın evine gittik. Osman bunca vakit hiç konuşmamıştı. Biz onunla uğraşırken yarım saatte hocayla beraber ev sahibi geldi. Hoca gömüyü görünce gözleri fal taşı gibi açıldı. Konuşmaya başladıktan sonra hemen anladık. İşi naza çekiyordu. Yokuş yapıp sağlam payda istiyordu anlayacağınız. Ev sahibiyle Tuğkan abi hocayı zor bela ikna etti. Herkese eşit böleceğimizi söyledik. Ne yaptı ne etti? Adam tüm o akrepleri, yılanları yok etti. Küpü çıkardığımızda altından taştan bir tablet, onun da altında eski bir kılıç çıktı. Hemen eve girip bunları nasıl pay edeceğiz diye karar vermeye çalıştık. Hoca daha önce bu işleri yaptığından satacağı yere kadar hepsini anlattı ama ona güvenmiyorduk açıkçası. Karar aldık. Parça parça satacaktık. Hocayla beraber içimizden bir kişi ev sahibiyle gidecekti. 4 parçada tüm hepsini satacaktık. Korku dolu bekleyişlerin ardından ilk satışı yaptık. Daha çıkan malzemenin dörtte birini satmıştık ama hatırı sayılır bir miktar aldık. Kendi gittiğimiz günde sattığımız adamları görünce korktum işin açıkçası. Tekin tipler değildi. Yine de onlardan yana zarar görmedik. Zaten alanlar da ederinden az fiyata alıyordu. Kendileri de bunu yurt dışına satıyordu. Buna rağmen çok yüklü para aldık. Tüm ticaret işi bitince numaralarımızı alıp helalleştik. Tuğkan abi, Osman ve ben İstanbul'a geldik. İçimiz içimize sığmıyordu. Ömrümüzde bu kadar paraya hiç sahip olmadık. Ne yapacağımızı bilmez vaziyette. Birkaç gün en lüks otellerde kaldık. Gittiğimiz her yerde görgüsüzce harcama yapıp bahşiş dağıtıyorduk. İyi zamanlarımızdı. Başımıza gelecekleri bilmeden kendimizce günümüzü gün ediyorduk. En lüks yerlerden dubleks ev kiraladık. Alkol ve kızlarla parayı su gibi yiyorduk. Bir gece ansızın başladı olaylar. Yanımda arkadaşımla uyurken rüyamda garip garip yaratıklar gördüm. Onların cin olduğunu bilmiyordum. Uyandığımda yanımdaki kız arkadaşımın başını domuz şeklinde, bedenini de tüylerle kaplı görünce odadan kaçarak en yakınımda odası olan Osman'ın yanına koştum. Kapıyı çalmadan küt diye girdim odasına. Osman odanın bir köşesinde çömelmiş, başını ellerinin arasına almış şekilde ağlıyordu. Beni görünce yanıma geldi. Bana sarılıp yatan kızı gösterdi. O da benim oda arkadaşım gibiydi. Bir çığlıkla salona kaçtık. Kızlar ışıkları yakıp yanımıza ne oluyor diye gelince onları kovduk. Aynı şekilde Osman abi de koşarak geldi. Kızlar bunlar delirdi diye evden apar topar gittiler.
Sabaha kadar sus pus oturduk. Korkudan kimse ağzını açmıyordu. Güneş doğduktan sonra korkularımız kayboldu. Osman sinirle Tuğkan abi senin yüzünden oldu. Senin yüzünden musallata uğradık dedi. Tuğkan abi Osman'ın yakasından kaldırıp bir yumrukta yere serdi. Osman'ı kaldırıp karşı koltuğa oturttum. Ağzı kanıyordu. Eliyle sildi. Tuğkan abi de yerken iyiydi değil mi Osman? Ne ara unuttun parayı nasıl saçtığını? Niye o zaman şikayetçi değildin dedi. Haklıydı ama benim kafam karışıktı. Osman sakin ol. Nereden biliyorsun musallat olduğunu dedim. Emin olmayan şekilde Osman sinirle gülüp Kerim güldürme beni. Neler oldu, neler gördük, unuttun herhalde dedi. Öğlene kadar sakinleştik. Ortak karar alıp hoca falan buluruz ümidiyle evden çıktık. Sağlam bir hoca bulabilmek için her yerden araştırma yapıyorduk. İnternetten ve sosyal medyadan bulduğumuz metafizik uzmanı falcı hocalar bizden yüklü paralar istiyorlardı. Bu hocalardan bir iki tanesine uğradık ama ofis sistemi çalıştıklarını görünce arkamıza bakmadan ayrıldık. O günün korkusuyla aklımıza ev sahibiyle hoca gelmedi. Akşama kadar sağda solda gezdik. En sonunda bir kadının adresini öğrendik ama şehir dışındaydı. Çok tesadüfi şekilde öğrendik. Hiç zaman kaybetmeden kadının evine doğru yola çıktık. Akşam 12'ye kadar sıkıntısız şekilde ilerledik ama 12'den sonra onlarca kez kaza tehlikesi atlattık. Yolda önümüze domuz mu çıkmadı? Siyah kara çarşaflı insan mı atlamadı? Hepsi başımıza geldi. En kötüsü kafa kafaya kamyonla giriyorduk ama içinden geçip gitti. Beynimiz bize oyunlar oynuyordu. Sabaha doğru zor da olsa öğrendiğimiz adrese ulaştık. Yürüyecek halimiz yoktu. Yol yorgunu uykusuz haldeydik. Kadın bizi görünce derdimizi anlamıştı. Evine buyur edip bir odaya üçümüze yer yatağı serip uyumamız için yardım etti. Akşama kadar ölü gibi yattık. Şansımıza kabus ya da kötü bir şey görmedik. Uyandığımızda yemek kokuları geliyordu. Hep beraber kalkıp salona geçtik. Odada o kadın ve bir de engelli çocuk vardı. Kadının oğluymuş. Onun da hikayesi. Zamanında oğlu musallata uğramış. Bu hale gelince bu ilmi öğrenmiş. Eşini de bu dönemde kaybetmiş. Yemek bitince kadın bize çay verip konuşmaya başlattı. Beni bulduğunuza göre gerçekten büyük bir derdiniz var. Ben bazı şeyleri arkadaşlarımdan öğrendim ama ne yapacağıma karar veremedim, dedi. Sözünü Osman kesti. Abla, ne olur yardım et. Ne dersen yapacağım. Kendi adıma söz veriyorum dedi. Kadın, Osman bunu dedikten sonra bize baktı. Tuğkan abi de ben de Osman'ı onayladık. Kadın bize, bakın gençler, açık konuşacağım. İşin aslını tam bilmiyorum ama birçok noktasını öğrendim.
Gerisinin de nasıl olmuş olabileceğini tahmin ediyorum. Size yardım ederim ama sizin de fedakarlık yapmanız lazım dedi. Biz de ne gerekiyorsa yaparız dedik. Kadın devam etti. Öncelikle ben aracıyım. Benim yapacağım yardım size bir noktada yardım eder. Gerisi iradenize bağlı. Öncelikle dini olarak yaşantınız yok denecek kadar az. İkincisi, o kirli paranın ne kadarından vazgeçebilirsiniz? Yanlış anlamayın. Ben sizden bir kuruş bile almayacağım. Elinizdeki o paranın en azından 3'te 2'siyle ihtiyacı olan insanlara yardım etmeniz lazım. Onların duasının bize büyük yardımı olacak dedi. Herkes birbirine baktı. Paranın yüzü sıcak geliyordu tabii. İlk olarak ben atıldım. Abla, gerekiyorsa tamamını dağıtırım. Yeter ki bu işten kurtulayım dedim. Kadın, aferin oğlum, akıllıymışsın sen. Bu işler bıçak ucu gibi, ya delirtir sizi ya da intihar ettirir, bilginiz olsun dedi. Tuğkan abi, ben başımın çaresine bakarım dedi. Osman da kabul etti. Kadın oğlunu yatak odasına taşıyıp odaya eşyaları getirdi. Saçımızdan ve kanımızdan suya koydu. İçinde bizim gömüyü çıkardığımız hocayı gördüm. Bir odada ayin gibi bir şey yapıyordu. Abla bize hocanın bize büyü yaptığını söyledi. O adamın iyi bir hoca olmadığını, işin aslı ev sahibi adamın aklını çelip bizi kendi tuzaklarına düşürmeye çalışıyormuş. Eğer ev sahibinin hocasından yardım alsaydık büyük ihtimalle donumuza kadar alacaklardı. Sabaha kadar bir takım işlemlerden geçtik. Bize musallat olan kabileyi öğrenmeye çalıştı ama çözemedi o gece. Tuğkan abi sabah erkenden evden çıkıp otele gitti. Tuğkan abi sabah erkenden evden çıkıp otele gitti. Ben başka hoca bulurum diyerek. Biz birkaç gün bu ablanın yanında kaldık. Biz ona hocam demiştik. O bizi uyarmıştı. Ben hoca değilim diye. Ondan ona hoca demiyorum. Biz rahat rahat yatarken bir gece ablamız bize bir muska verip bir adrese yolladı. Orada Tuğkan abiyi bulduk. Garip garip şeyler yapıyordu. Muskayı takınca ağlayıp bizimle ablanın yanına geldi. Artık o bizden daha itaatkar şekilde ablanın her dediğini onaylıyordu. Kaç gün geçti hatırlamıyorum ama en sonunda çözüme ulaştık. Büyüyü çözdüğümüzde bize büyü yapan sözde hocanın delirdiğini öğrendik. Ev sahibi de kayıplara karışmış. Verdiğimiz söz gibi paranın 3'te 2'sini dağıttık. Başımıza işler gelmeden kurtulduk. O kısa zamanda gördüğüm kötü görüntüler hala hafızamdan gitmiyor. Şu an namazında niyazında, işinde gücünde birisiyim. Osman'la beraber iş kurduk. Tuğkan abi de kendi hayatını yaşıyor. Hayat ona pek yumuşak davranmasa da yaşayıp gidiyor. Hikaye burada sona eriyor. Sizlerin de buna benzer hikayeleriniz varsa sosyal medya hesaplarım üzerinden bana ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolarımı paylaşarak daha fazla insanın hikayesine ulaşmamı sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın.